Nisa araba orada, koş.
Evet.
Nisa hadi binelim. Nisa ayağım gaza yetişmiyor.
Aklıma bir fikir geldi.
Ne geldi?
Ben elimle gaza basayım, sen de arabayı sür.
Tamam Nisa, çabuk önüme gel hemen. Geç hadi gel.
Ben elimle gaza basacağım.
Nisa ben gaz dediğimde gaza basacaksın, fren dediğimde frene basacaksın, tamam mı?
Tamam.
Nisa gaza bas. Nisa biraz yavaş basar mısın? Çok hızlıyız şu an. Nisa frene bas, dönüyorum. Nisa çok hızlandık, biraz frene bas, frene bas.
Tamam. Ya basıyorum, daha ne kadar basacağım?
Nisa geldik geldik. Frene bas. Ay! Oh be, sonunda kurtulduk. Ay. Çak Nisa, sonunda kaçtık. Arkadaşlar Squid Game askerini gördünüz mü? Burada da yok. Burada da yok. Burada da yok. Arkadaşlar yine aynı ses. Aa! Bu arabanın anahtarı burada mı geziyor? Aa, açıldı. Aa! Aa, Squid Game maskesi deneyeyim bari. Olamaz, Squid Game askeri oldum. Aa, galiba bu benim silahım oluyor. Dur, ellerini kaldır. Bana doğru dön. Maskeni çıkar. Hayır, çıkarmam. Son kez söylüyorum, maskeni çıkar. Çıkarırsan lanetim sana geçer. <laughs> Ben de inandım. Çabuk çıkar maskeni. Peki bunu sen istedin. Aa, yine polis oldum. <gasps> Aa, Squid Game maskeri oldu. Ellerini kaldır, seni tutukluyorum. Tamam tamam. Silahını yere bırak. Yürü. İçeri gir. Ve burada kal. Arkadaşlar, Squid Game maskelerini yakaladım. Arkadaşlar, sizi çok seviyorum. Görüşürüz.